Sizlerle birlikte köpek balığı oyununu oynayacağız. Hadi hemen başlayalım. Açılıyor. Açıldı. Hemen yiyelim. Aa, birisini gördüm. Yedim ilk kan. Hemen çıkalım. Ben bombaları da yiyebiliyorum. Deniz analarında elmas aldık. Birisi daha var. Bu kişiyi de yiyelim. Evet. Çift öldürücü oldu. İnsan yiyelim biraz. Çıkamadık. Ay, açlıktan öleceğim. Gelin yiyeyim sizi. Çünkü kendimi doyurmam lazım. Oyuna devam etmem için. Bana vuracaklar. Açlıktan geberiyorum. Doldu yere. Arkadaşlar bu arada en üstte gördüğünüz... Ha, burada benden ikizim var. Ama yemek zorundayım. Aha, üçüncü öldü. Şu üstte gördüğünüz yeşil şey benim yemeklerim, böyle enerjim. Altındaki de kırmızı olan hızlı koşuş. Koşuş dedim ama yüzüş. Şunu da yiyelim. İnsan. İnsan yiyeceğiz. Hemen gidelim insan avlamaya. Buradan gene çıkış yok. Ve açlıktan öleceğim. Hemen öldüm. Öldüm. Sonraki diyelim. 3 kişi öldürdüm.
Hemen alalım şunları. Evet. Paramızı topladık. Buna eşya alalım. Çünkü daha fazla dayanıklı oluyor. Şapkası kafasında. 5'ten fazla olan yok sanırım. Bu yüzden şunu takacağım. Altın yüzük, elmas yüzük, emniyet pimi. Kuşanalım. Böyle paramın yettiklerini alıyorum. Piercing diyor. Başka alabileceğim bir şey yok sanırım. Hemen devam edelim. Açılıyor. Bu oyunda ölürsem kapatacağım. Ay, beni öldürür. Aa, öldürdüm. İlk yemeğimi çoktan yemiş oldum yani. Gel lan. Evet, elmas aldık. Oyunun adını açıklamaya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ay, bu beni yer. Yedim lan. Aha, ikinciyi yedik. Burada insanı niye atıyorlar aşağıya, küçük insanları? Yiyelim şunları. 3 taneymiş. Ay, altın dalgıç yedik. Şimdi şurada minik bir tanecik daha var, insancık. Birazcık diğer tarafa mı gitsek? Ay şurada. Hayır. Orada bir tane şey vardı. Nereden çıkılıyor buradan? Ben çıkmam lazım benim buradan.
Bir tane şey, altın bir şey mi gördüm ben? Bana mı öyle geldi? Aa hayır. Hayal değilmiş. Gerçekte de var sanırım. Altından geçti. Ben buradan nasıl çıkabilirim? O neydi? Bunlar ne? Ha, et. Et atmışlar denize. Bunların adı neydi ya? Arkadaşlar ben buradan çıkamıyorum. Nereden çıkılacak? Hala çıkışı arıyorum. Açlıktan ölüyor muyum? Yemek yemem lazım. Ay, beni öldürecek. İnsanları dondurmuş, hayvanları. Köpek balıklarını. Ay, bu ne? Lan? Yedim. Üf, nereden çıkılıyor?